Duygusal yeme bozukluğu, fiziksel açlık olmaksızın stres, üzüntü veya can sıkıntısı gibi duygusal durumların etkisiyle yemek yeme isteğinin ortaya çıkmasıdır. Bu durum, sağlıksız beslenme alışkanlıklarına ve kilo kontrolü sorunlarına yol açabilir. Stresli veya üzgün olduğunuzda daha fazla yemek yeme, fiziksel açlık hissetmeden atıştırma isteği, yemek yedikten sonra suçluluk veya utanç hissetme. Başa çıkma yolları, duygularınızı tanıyın ve yemekle ilişkilendirmemeye çalışın. Stres yönetimi teknikleri, meditasyon veya egzersiz gibi yöntemler deneyin. Sağlıklı ve düzenli bir beslenme planı oluşturun. Unutmayın, duygusal yeme bozukluğu kontrol altına alınabilir bir durumdur. Farkındalık ve doğru adımlarla sağlıklı bir yaşam sürdürmek mümkündür.